1954'te genç İngiliz doktor Roger Bannister, görünüşte imkansız bir hedefle balan çizgisinde durarak tarihe geçti. 1 mili 4 dakikanın altına da koymak. O dönemde uzmanlar ve sporcular, bu senerene almaz bir fiziksel engel olduğuna, insan vücudunun asla almayacağına inanıyorlardı. Bu tarihsel bağlam, bir spor barsı olmanın çok ötesinde olan bu bağın ölçeğini anlamak için çok önemlidir bu, İnsan zihninin ilerleme ve olasılıkların sınırlar konusundaki bak açısında bir dönüm noktası. O zamanki senaryoyu hayal edin: antrenörler, kovucular ve hatta bilim insanlar, bu imkansız duvar kimsenin yıkabileceğinden şüphe duyuyorlardı. Ancak Roger, bu zorlukla büyük bir sıçrama peyinde koyan birinin aceleciliğiyle değil, küçük ilerlemelerin bir araya geldiğinde gerçek dönümler yaratacağını bilen birinin günlük disiplini ve içsel özgüveniyle yüzledi. Bir mucize değil, ADM ADM. Gün be gün, alkanktan alkankla kademeli bir ilerleme peyindeydi ve sonunda birçok kişinin ulaşılmaz olarak gördüğü eği bağırdı. Bu bölüm, sürdürülebilir bağ nadiren tek bir eylemden veya bir anlık anstan kaynaklandığından gösteriyor. Aksine, Bannister'in ilerlemesi, bir araya gelerek güçlü bir ivme yaratan mikro kazanımların toplamdan geldi. Motivasyonu güçlendiren ve devam etmek için gereken özgüveni ina eden küçük zaferlerin kutlanmasıdır. Onun gibi disiplinli, sürece odaklı ve uzun vadeli bir stratejiye sahip olduğu sürece herkes kademeli dönüme giden kendi yolunu çizebilir. Bannister'in hikayesi, hızıyla ilerleme fikrini bırak sürekli gelişmeyi benimsememiz için bir davettir. Doğru alkanlıkların ısrarla ve günlük olarak tekrarlanmaz, İlerlemenin görsel bir kaydını oluşturur ve arzuladığımız kimliği pekitirir, LK bakta küçük görünseler bile, ulaşılabilir hedeflere ulan biri. Sonuçta, her ADM önemlidir ve bu adımların farkında olmak, bizi bu yolculukta karar kılan eğidir. Dolayısıyla, Roger Bannister'in Bars'ın tarihsel bağlamını anlamak, sadece sportif bir meraktan ibaret değil. Bilek faizin veya bilek faizin kişisel gelişime etkisinin pratikte nasıl ettiğine dair değerli bir ders niteliğinde. Ve bu bizi doğrudan kademeli ilerlemenin önemine götürüyor. Bu konuyu daha sonra ele alacağız. 6 Mayıs 1954'te Roger Bannister, birçok kişinin imkansız olduğunu düşündüğü bir eği Bart 1,6 kilometreyi 3 dakika 59,4 saniyede tamamladı. Bu bar, sadece spora değil, aynı zamanda günlük disipline ve kademeli ilerlemeye bak açımıza da damgasını vurdu. Yer, tek bana bir zafer eylemi değildi, yıllar süren küçük zaferlerin ve mikro kazanımların bir araya gelerek bu kademeli dönümü mümkün KLD bir sonuçtu.
Bize bir alkanlının sürdürülebilir bağın anahtar olduğunu gösterdi. Bannister, böylesine ideal bir hedefe son dakika çabasıyla ulaman yeterli olmaz biliyordu, sağlam bir temelin ADM ADM ina edilmesi gerekiyordu. Her antrenmanda bir gelime fikrini uygula ve mükemmelliğe ulamak için günlük çabaların artıraya odaklandı. Tekrar ve disiplinle ina edilen bu içsel güven, onu o tarihi zamanla biti çizgisine tayan ivmenin temelini oluşturuyordu. Bu kayıt bu kadar ilham verici kılan hedef uzak görünse bile sabır ve azmin önemini somutlatmazdır. Bannister, HZL sonuç alma kaygısına kapmak günlük eyleme ve sürekli gelişime kendini adadı. Ne kadar küçük olursa olsun her mikro kazan kutlan ve bu da yolculuğunu besleyen doğal bir motivasyon yarat. Dahası, bu bar bize büyük hedeflerin ulaşılabilir hedeflere bölünmesi gerektiğini hatırlatıyor. 1 mili 4 dakikan altına da koma maratonu, herkesin kişisel veya profesyonel hayatta uygulayabileceği bir strateji olan küçük zorluklara ve günlük ayarlamalara bölünmüştür. Böylece, barya giden yol, her alkan kazanan kimliğini pekitirdi tutarlı adımlarla dönemlidir. 1954'ten kalma bu tarihi dönüm noktası, bir alkanlının ve kademeli ilerlemenin gücünü anlatan güçlü bir metafor. Barn mucizevi sıçramalara değil, küçük günlük eylemlerin sessiz ama durdurulamaz birikimine bağlı olduğunu gördüğümüz nokta burası. Bu fikri, tam da küçük ilerlemelerin gücünü ele alan bir sonraki konumuzda derinlemesine inceleyeceğiz. Yağımdaki değişiklikleri dündürdüğümüzde, büyük sıçramalar hayal etmek yaygındır, her şeyi bir gecede değiştirecek o HZL dönüm. Ancak Roger Bannister'ın bize öğrettiği gibi, gerçek oldukça farklıdır. ASR, kademeli ilerlemede, bir araya geldiğinde kademeli dönüme ve sürdürülebilir bariye yol açan küçük, istikrarlı iyileştirmelerde yatar. Bu fikir, mikro kazanımlara ve günlük disipline değer veren bir alkanlının özünde yatar. Kademeli ilerleme, bir evi tuğla tuğla ina etmeye benzer. Her küçük eylem, doğru alkan her tekrar, kimliğinizin temelini güçlendirir ve neredeyse durdurulamaz bir ivme yaratır. Günlük ısrar, içsel güveni artırır ve gerçek değişimin tek bir büyük olayla değil, her zaman gözle görülmeyen ama uzun vadede büyük fark yaratan küçük zaferlerin toplamıyla ilgili olduğunu gösterir. Bu stratejinin güzelliği, her şeyi aynı anda denemenin baskısını ortadan kaldırmaz ve bunun yerine her küçük ADM kutlaman hafifliğini getirmesidir. Ve daha da iyisi ne biliyor musunuz? Bu barlar fark ettiğinizde, beyniniz doğru yolda olduğunuzu anlar, motivasyonunuzu artırır ve alkan tekrarlaman kolaylatır. Bu, gerçek ve somut sonuçlar üreten, sürekli gelişimin erdemli bir döngüsüdür.
Dahası, mikro kazanımlara odaklanmak, büyük ve uzak hedeflere sıklıkla elik eden cesaret KKL'ni önlemeye yardımcı olur. Hedefinizi daha küçük parçalara böldüğünüzde, her ulaşılabilir hedef, bağlılığınız ve özgüveninizi pekitiren bir ADM haline gelir. Dolayısıyla, kademeli ilerleme alkanlı yalnızca sonuçlar dönüştürmekle kalmaz, aynı zamanda zihniyetinizi de tutar bar içine kirlendirir. Dolayısıyla, kademeli ilerlemenin önemi atletik performansın çok ötesine geçer, hayat her alan için evrensel bir prensiptir. Dev bir sıçrama peyinde komak yerine, küçük günlük ilerlemelerin ritmini benimseyin. Çünkü gerçek dönüşümü yaratan budur. Bu fikri, küçük ilerlemelerin gücünü ve bir alkanla ele alacağımız bir sonraki bölümde daha iyi anlayacağız. Yavaş ve istikrar olan yer kazan sözünü biliyor musunuz? Bir alkanlının benimsediği felsefe tam da budur. Günlük hayatta neredeyse fark edilmeyecek kadar küçük ilerlemeler, disiplin ve tutarlılıkla tekrarlandığında muazzam bir güce sahiptir. Kademeli dönümün ve nihayetinde gerçek anlamda sürdürülebilir bağın yolunu açan ite bu mikro kazanımların toplamdır. Her gün sadece bir bile ilerlediğinizde bu çok az, hatta neredeyse hiç gibi görünüyor, değil mi? Ancak bu tempoyu korursanız, zaman içinde elde edeceğiniz sonuçlar arttır ve bu tam da her yatırımcının saygı duyduğu bilek faiz etkisidir. Kişisel, profesyonel veya spor yaşamınızda bu kademeli ilerleme olumlu bir ivme yaratır, küçük zaferler biriktikçe güçlenen bir dürtü. Bir alkanlının en güzel yan, odak noktanız anlık sonuçtan sürece kaydırmazdır. Bunu yaparak, disiplinin ikinci doğanız haline geldiği ve yavaş da olsa ilerleme kaydettiğinizi gördüğünüz için özgüveninizin art günlük bir rutin yaratırsınız. Bu, sürekli gelişime kendine adam biri olarak kimliğinizi güçlendirir ve alkan tekrarlamayı neredeyse otomatik hale getirir. Dahası, bu kavram erteleme ve cesaretsizliğin üstesinden gelmeye yardımcı olur. Büyük sıçramalar beklemek motivasyon kırıcı olabilir. Ancak hedef her gün küçük bir ilerleme olduğunda bağ duygusu azmi besler. Bu nedenle bu küçük zaferleri kutlamak çok önemlidir bunlar. Doğru yolda olduğunuzun ve kendi bağınız ADM ADM ina ettiğinizin somut kanıtlardır. Bunu nasıl uygulayacağınızı merak ediyorsanız, pratik bir örnek olarak günde sadece birkaç dakikanızı yeni bir öğrenmeye veya bir beceriyi geliştirmeye ayırmak verilebilir. Bu mikro bir kazanımdır. Ve zamanla bu dakikalar birikerek gidişatınızı tamamen değiştirebilir. Bir sonraki bölümde bu birlik günlük iyilemenin zaman içinde nasıl makro bir dönüşüme yol açtığını göreceğiz. Günlük birlik bir iyilemenin küçük görünse de ileride ne kadar büyük bir etki yaratabileceği art. Bilek faizin kişisel gelişime uygulanmasının özü budur. Her gün mikro kazanımlar eklediğinizde çoğu zaman farkına bile varmadan hayatınızı tamamen değiştiren makro bir dönüşüm yaratırsınız. Tekrar ve ısrarla kelebeğe dönüen TRTL'te budur.
Daha iyi anlamak için her gün biraz daha iyi antrenman yapan bir sporcuyu düşünün. Her seferinde 10 saniyelik bir gelişim göstermeleri gerekmez, bunun yerine genel performanslar değene kadar küçük ayarlamalar yapmaya odaklanarak ve günlük disiplinle kendilerini adarlar. Bağlı alkanlıkların ve uzun vadeli stratejinin gücü ise budur. Bu kelimelerin toplam, imkansız giderek daha mümkün kılar ve kaybetmek istemeyeceğiniz bir ivme yaratır. Bir diğer önemli nokta ise bu dönümün bir gecede gerçeklememesi ve bu iyi bir haber. Çünkü bu, hedeflerinize ulaşmak için ansa veya enerji sıçramalarına ihtiyacınız olmadan anlamına geliyor. İstikrarla, kişisel ve profesyonel gelişiminizi destekleyen sağlam bir temel oluşturur. Özgüven ve sizi devam etmeye teşvik eden görsel bir ilerleme kaydı oluşturursunuz. Dahası, bu günlük gelişim, motivasyonun azal günlerde bile disiplinin ve günlük eylemin önemini pekitirir. İNSRR, sürece küçük zaferlere odaklanmaktır. Çünkü bunlar bir araya gelerek yolculuğa anlam katar. Zamanla bu sessiz birikim, örüntünüzü, kimliğinizi ve elbette sonuçlarınızı değiştiren makro bir dönüm yaratır. Yani, bir küçük görünse de, bilek faiz alkanlıklar söz konusu olduğunda rakipsizdir. Kademeli dönümün aslında sürdürülebilir bariye ulaman en güvenli ve en etkili yolu olduğunu görmeye bağlıyorsunuz. Bir sonraki bölümde küçük ve istikrarlı kazanımların çarpan etkisini ve pratikte nasıl ilerlediğini anlayacağız. Küçük ve istikrarlı kazanımlardan bahsettiğimizde, basit bir iyileştirme eyleminin ötesine geçen bir eylemden bahsediyoruz. Bu, sonuçların zaman içinde artıran gerçek bir çarpan etkisidir. Her küçük ilerlemenin bir kovaya düşen bir damla su gibi olduğunu düşünün. İlk batak küçük görünür. Ancak kısa sürede kova dolar ve hacim hızla artar. Tek günlük disiplin ve azmin ilerlemenize salat kat budur. Bu çarpan etkisi, her mikro kazan bir sonrakini güçlendirmesi ve bir dizi iyileştirme yaratması nedeniyle ortaya çıkar. Sanki her küçük zafer, faiz getiren bir yatırım gibidir. Ne kadar çok biriktirirsiniz, getirisi o kadar büyük olur. Bu nedenle sonuçlar mütevazı veya yavaş görünse bile tutarlı korumak önemlidir. Dahası, bu mekanizma özgüveni ve kimliği pekitirmeye yardımcı olur. Yavaş da olsa ilerleme kaydettiğinizi fark ettiğinizde, motivasyonun ve hayatınız üzerinde kontrol duygusunun art erdemli bir döngü olur. Tekrarın gücü ve sürece odaklanman birleşimi, böylesine güçlü bir kişisel gelişimi sağlar. Bir diğer ilginç nokta ise çarpan etkisinin nüksetmelere ve cesaret KKL dönemlerine kar koruma sağlamasıdır. Çünkü zaten küçük kazanımlardan oluşan sağlam bir geçmişiniz varsa, disiplini yeniden kazanmanız ve kazandığınız ivmeyi koruyarak yola geri dönmeniz daha kolaydır. Bu, ihtiyaç duyduğunuzda kendinizi toparlamak için kullanabileceğiniz duygusal bir varlık gibidir. Son olarak, küçük ve istikrarlı kazanımların çarpan etkisi, sabırın güçlü bir müttefik olduğunu gösteriyor.
Bar bir sprint değil, KSA, düzenli ve stratejik adlardan oluşan bir maratondur. Buradan, bu mant bir sonraki konumuzun konusu olan bilek faizin iliğine benzetebiliriz. Bilek faiz, sihriyle ünlüdür. Yatırımınız para faiz getirir ve bu faizle faiz getirir. Bu da zaman içinde katlanarak büyüme yaratır. En ilginç yan ise, bu finansal kavram kişisel gelişime ve günlük alkanlıklara mükemmel bir şekilde uygulanabilmesidir. Bilek faiz, yani küçük ve istikrarlı kazançların kümülatif etkisi, büyük bir etki yaratır. TPK yatılan sermayenin zamanla büyümesi gibi, günlük mikro kazanımlarınızla birikerek kademeli ama güçlü bir dönüm yaratır. Tekrarladığınız her küçük alkanlık, kendinize yaptığınız bir yatırım gibidir ve günlük disiplin bu durdurulamaz büyümeyi besler. Bu ritmi sürdürdüğünüzde, sadece KSA vaadi görenlere mucizevi görünen sonuçlar elde etmeye balarsınız. Bu karlatma, büyüme sürecine daha sabır ve uzun vadeli bir stratejiyle bakmamıza yardımcı oluyor. Sonuçta, TPK tek bir yatırımla bir gecede zengin olmayı beklemenin bir anlam olmak gibi, hemen büyük bir sıçrama beklemenin de bir anlam yok. INSRR, günlük eylem ve tutarlılıkta yatıyor, böylece bilek faiz sessiz ama rakipsizini yapabilir. Üstelik, portföyünün büyüyüp çoğaldığını gören bir yatırımcı gibi, birikmiş kazançlarınızı gördükçe iç güveniniz de artar. Bu, motivasyonunuzu artırır ve anlık sonuçlardan çok sürece değer veren, kademeli ilerlemeye kendini adayan birinin kimliğini güçlendirir. Bu yüzden, sabırsızlandığında bilek faizi hatırlayın. Bilek faizin gücü hem paranız hem de kişisel gelişiminiz için gerçektir. Bir sonraki konumuzda, bu sürekli büyümenin itici gücü olan disiplinin ve küçük eylemlere olan inancın önemini ele alacağız. Küçük eylemlere duyulan disiplin ve inanç, kalıcı ilerlemenin temelidir. Çoğu zaman, anda sonuç görmek ister ve sürdürülebilir bağın tam da küçük günlük eylemlerde ısrar etmekten kaynaklandığını unutarak adımlar atlarız. Mikro kazanımlar döngüsünün otomatik pilotta ilerlemesini sağlayan disiplinle birleyen bu içsel güvendir. Sürecin kendisine güvendiğinizde, anda sonuç görmeseniz bile, kendinize kar sağlam bir balk yaratırsınız. Bir alkanlığın olan bu inanç, önemsiz görünse bile her eylemin önemli olduğunu bildiğiniz için gerçek bir motivasyon yaratır. Bu küçük adımların sürekli tekrarlanmaz, verdiği sözleri tutan birinin güçlü kimliğini oluşturur ve bu, kişisel gelişim için saf altın değerindedir. HZL sonuç alma arzusunu, sağlam bir ina etmek için gereken sabırla değiştirmek çok önemlidir. Sonuçta, büyük sıçramalar genellikle sürdürülebilir değildir ve hayal kırıklığı yol açar.
Bunun yerine, günlük disiplin, ivmenin artmasını ve kademeli bir ilerlemeye dönmesini sağlar, bu da daha fazla motivasyon ve özgüven yaratır. Küçük eylemlere olan bu inanç, aynı zamanda cesaretsizlik bir kalkan görevi görür. Zor günlerde, ilerlemenin mikro kazanımlarla sağlandığını hatırlamak, istikrar korumaya ve pes etmemeye yardımcı olur. Sonuçta, kademeli dönüm ank irade gücünden ziyade tekrarlama alkanlığına bağlıdır. Sonuç olarak, günlük disiplin ve sürece duyulan güven olumlu bir sarmal yaratır. Ne kadar çok pratik yaparsanız, o kadar çok özgüven kazansınız, ne kadar çok özgüven kazansanız, o kadar sırak olursunuz ve böylece bir alkan, sürdürülebilir bağın sessiz ama güçlü bir motoru olarak kendini sağlamlatır. Bir sonraki bölümde, büyük hedefler ile mikro kazanımlar arasındaki kartı inceleyerek bu iki dünyayı nasıl uyumlu hale getireceğimizi göstereceğiz. Büyük hedefler bize ilham vermek ve yön vermek için olmazsa olmazdır. Ancak kabul edelim ki çok uzak göründüklerinde göz korkutucu ve hatta motivasyon kerici olabilirler. Mikro kazanımlar tam da bu noktada devreye girer. Bu büyük hedefleri günlük hayatınızda ulaşılabilir somut adımlara dönüştürerek motivasyonunuzu canlı tutar ve ilerlemenizi sürekli kılarlar. İnSRR, devi rutininize uyan küçük zaferlere bölmektir. Büyük bir hedef bir işaret görevi görürken, mikro kazanımlar yolu aydınlatan el fenerleridir. İlerlemenizin görsel bir kaydına sahip olman sağlarlar. Bu da size anlam katar ve iç güveninizi güçlendirir. Her küçük bağın ulaşılabilir olduğunun somut bir kanıt haline gelir ve kaygı ve hedefin çok uzakta olduğu hissini azaltır. Dahası, yalnızca büyük hedefe odaklanmak felç edici bile olabilir. Çünkü beyin muazzam görünen çabalardan kaçma eğilimindedir. Mikro bağlar sayesinde günlük disiplin daha kolay, hatta neredeyse otomatik hale gelir. Çünkü ulaşılabilir hedefler gerçekçidir ve kolayca bağlanabilir. Bu, her gün suçluluk duymadan tadını çıkarabileceğiniz mehur pastan küçük dilimidir. Ve son olarak, bu küçük zaferlerin her birini kutlamak, güçlü bir ivme yaratmaya yardımcı olur. Bu kutlaman görkemli olması gerekmez. Sadece bir anlık takdir, alkan pekitirmek ve sürece ve tekrara odaklanarak kademeli dönümün devam etmesini sağlamak için yeterlidir. Bu nedenle, büyük hedefleri mikro kazanımlarla dengelemek, barya ulama yolunda ivmeyi, motivasyonu ve azmi sürdürmenin anahtarıdır. Bir sonraki bölümde, genellikle fark edilmeyen bu küçük kazanımlar fark etmenin ve takdir etmenin önemini ele alacağız. Küçük kazanımlar fark etmek ve takdir etmek, uzun vadede motivasyon ve disiplini koruman anahtarlarından biridir. Çoğu zaman ilerlememizi ancak büyük hedeflere ulaştığımızda fark ederiz. Ancak sürdürülebilir bağın gerçek yaktı, günlük küçük zaferlerde yatar.
Bu anlar kutlamak, azmi besleyen ve özgüveni güçlendiren olumlu bir döngü yaratır. Bu küçük zaferler, güçlü bir iç kant görevi görür, yol zor veya uzun görünse bile balayabileceğinizi, ısrar edebileceğinizi ve ilerleyebileceğinizi gösterirler. İlerlemenin bu görsel kaydı, motivasyonu artırmakla kalmaz. Aynı zamanda kriz zamanlarında bağırsazla uğrayabilen, SNRL bir irade gücüne güvenme ihtiyacını da ortadan kaldırır. Bu kazanımlar fark etmenin pratik bir yolu, barlarınızı yazmak, takviminize işaretlemek veya hatta güvendiğiniz biriyle paylamak gibi basit ritüeller oluşturmaktır. Bu farkındalığın büyük olması gerekmez, önemli olan, küçük adımlarla da olsa ilerleme kaydettiğinizi hissetmenizdir. Bu, yalnızca sonuca değil, sürece odaklanmanıza yardımcı olur. Dahası, bu uygulama inşa etmek istediğiniz kimliği pekitirir. Her küçük zafer, ben bağıran biriyim fikrini güçlendiren ve kişisel gelişimi tevik eden içsel bir sorumluluk duygusu yaratan bir yaptıdır. Zamanla güçlü ve kalıcı alkanlıklar pekitiren bu anların tekrarlanmasıdır. Son olarak, küçük kazanımlar takdir etmek, bir alkanlının güçlü kalması için çok önemlidir. Bu barlar düzenli olarak kutlamak, kademeli ilerlemeyi keyifli bir yolculuğa dönüştürerek sürdürülebilir, bari doğal ve ulaşılabilir kılar. Bir sonraki bölümde, tutarlılığın nasıl korunacağını anlamak için önemli bir balans olan kimlik ve alkanlıklar arasındaki ilişkiyi inceleyeceğiz. Kimlik ve alkanlıklar arasındaki ilişki, kalıcı bir değişim yaratmak isteyen herkes için temel bir unsurdur. Tekrarladığınız her eylem, öz imanınızı, yani kimliğinizi güçlendirir. Olumlu alkanlıklar geliştirdiğinizde, kendinizi disiplinli, azimli ve karar olarak görmeye başlarsınız ve bu da içten gelen, sağlam ve gerçek bir özgüven yaratır. Bu süreç bir döngü gibidir. Alkanlıklarınız kimliğinizi şekillendirir ve kimliğiniz de alkanlıklarınızı güçlendirir. Bu nedenle yalnızca ne yapmak istediğinize değil, kim olmak istediğinize odaklanmanın bir faydası yoktur. Deyim, hedeflerinize ulan, kademeli ilerlemeye değer veren ve küçük zaferleri kutlayan bir kişi olduğunuzu kabul ettiğinizde balar. Tekrar, eylemleri inançlara dönüştüren sihirli bileğendir. Bir alkan ne kadar çok tekrarlarsanız, günlük hayatınızın o kadar doğal bir parçası haline gelir ve kendinizin bu yeni versiyonuyla o kadar çok özdeşleşirsiniz. Bu, zorluklarla yüzlemek ve motivasyon azaldığında bile devam etmek için gereken içsel güveni oluşturman SRRDR. Bazı sporcu ve yatırımcı örnekleri bu balantı güzel bir şekilde gösteriyor. Serena Williams, Messi ve Warren Buffett, yalnızca elde ettikleri sonuçlarla değil, aynı zamanda tutarlılık, sabır ve günlük disiplini benimseyerek de rol model teşkil ediyorlar. Gerçek dönümün, kim olduklarını yansıtan küçük alkanlıkların toplamdan geldiğinin farkındalar. Alkanlıklarınız üzerinde çalışırken kendinize o sorular, sorun nasıl bir kimlik inşa etmek istiyorum? Ve bu kişiyi yansıtan küçük eylemler neler?
Bu şekilde kademeli ilerleme ve sürdürülebilir bar için iki temel unsur olan özgüveninizi ve azminizi güçlendirirsiniz. Bir sonraki bölümde bir alkan günlük yamlarında uygulayan keylerin pratik örneklerine bakacağız. Serena Williams, Lionel Messi ve Warren Buffett gibi büyüklere baktığımızda barların Serena'nın yeteneğin çok ötesinde olduğunu görüyoruz. İstikrar, günlük disiplin ve mikro kazanımların amaçla peyinde koma konusunda ustalar. Sürekli gelişmelerini ve sürdürülebilir bari getiren sağlam bir temel oluşturmalarını sağlayan birlik alkanlıktır. Örneğin Serena Williams, kademeli ilerlemeye odaklanarak antrenman yapıyor ve tekniğinde, kondisyonunda ve düşünce yapısında sürekli olarak küçük ayrıntılar ayarlamaya çalışıyor. Bu günlük ayarlamalar bir araya gelerek olağanüstü bir performans yaratıyor ve sabır ve tekrarın fiziksel güç kadar önemli olduğunu gösteriyor. Lionel Messi ise mikro ilerlemelerin yarat ivmenin vücut bulma halidir. Bir oyuncu olarak gelişimi sihirli bir sıçrama değil, yıllarca süren disiplinli antrenmanların, sürekli analizlerin ve sürekli gelim arayın sonucudur. Her antrenman seans, kazanan bir sporcunun kimliğini ina etmek için bir fırsattır. Dünyanın en büyük yatırımlarından Warren Buffett, aynı mantığı finansal ve kişisel alkanlıklarına da uyguluyor. Tutarlı, sabır ve uzun vadeli hedeflere odaklanarak yatırım yapıyor ve servetini katlamak için bileşik faizin gücünden yararlanıyor. Günlük disiplini ve sürece olan inanç, Parsons'ın ayakta tutan unsurlar. Bu örnekler, bir alkanlığın evrensel olduğunu ve hayat her alana uygulanabileceğini gösteriyor. Önemli olan, inanılmaz derecede küçük, ulaşılabilir hedefler belirlemek ve zamanla makro dönümler yaratacak günlük zaferler elde etmektir. Bir sonraki konumuzda, günlük hayatınızda bu bilinçli mikro kazanımlar nasıl yaratabileceğinizi konu alacağız. Bilinçli mikro kazanımlar elde etmenin ilk adımı, inanılmaz derecede küçük ve ulaşılabilir hedefler belirlemektir. Kulağa saçma gelebilir. Ancak günlük ilerlemeyi sağlayan ve ertelemeyi önleyen tam da bu basitliktir. Örneğin, bir kitabı tamam okuyacağım demek yerine, günde 5 dakika okumaya başlayın bu küçük alkanlık bile güçlü bir mikro kazanımdır. İlerlemenizi görsel olarak kaydetmek, motivasyonu artırmak için bir baka kesin stratejidir. Bu bir tablo, bir kontrol listesi veya hatta bir beyaz tahta olabilir. Küçük zaferlerin biriktiğini görmek, günlük disiplini güçlendiren ve sürece odaklanmanıza yardımcı olan bir kayıt oluşturur. Bu, kademeli ilerlemeyi somut ve teşvik edici bir eğe dönüştürmenin bir yoludur. Dahası, bilinçli mikro kazanımlar yaratmak, gelim odaklı bir zihniyet ve sabır gerektirir. Barn bir gecede gerçeklemeyeceğini kabul etmeli ve kademeli dönüşümü benimsemelisiniz. İleriye doğru atılan her küçük adım, kimliğinizi güçlendiren ve kurumaz giderek zorlayan bir ivme kazandıran bir yaptıdır. Atılan her adım, ne kadar küçük olursa olsun, kutlamak da önemlidir. Kutlama, özgüveni artıran ve tekrar otomatik bir alkanla dönüştürmeye yardımcı olan olumlu bir pekiştiricidir. Küçük kutlamalar süreci keyifli hale getirir ve motivasyonunuzu yüksek tutar. Son olarak, mikro kazanımların anahtarını günlük eylem ve tutarlı hayattan unutmayın. Bugün basit bir eyle başlayın ve alkanız güçlendikçe zorluklar kademeli olarak artırın. Bir sonraki bulkta bir alkanlı canlı tutmada kutlama ve tutarlılığın önemini daha iyi anlayacağız. Küçük zaferleri kutlamak, edindiğiniz alkanlıklar pekitirmenin etkili bir yoludur. İlerleme kademeli olsa bile, bu barlar fark etmek motivasyon ve azmi besleyen bir bar duygusu yaratır. Sonuçta, her adımın değerli olduğunu ve takdir edilmeyi hak ettiğini bildiğimizde günlük disiplin daha kolay hale gelir. Dahası, tutarlılık, mikro kazanımlar kalıcı sonuçlara dönüştüren eğidir. Ne kadar küçük olursa olsun, günlük bir eylemde bulunmak, alkan güçlendirir ve kurumaz zor bir ivme yaratır. Bu artan ivme, özgüveninizi artırır ve sürekli gelişime kendini adayan birinin kimliğini pekitirerek erdemli bir ilerleme döngüsü yaratır. Kutlaman görkemli olması gerekmez. Çabanızı takdir etmek, kendinize teşekkür etmek veya hatta yolculuğunuzu destekleyen biriyle bağınızı paylamak için bir duraklama olabilir. Bu küçük anlar, alkankla olan duygusal bağı güçlendirerek tekrar keyifli ve doğal hale getirir. Disiplin, kutlamayla birleştiğinde, özellikle motivasyonun düşük olduğu günlerde erteleme ve cesaretsizlikle mücadeleye yardımcı olur. Zor zamanlarda bile alevi canlı tutan ve ilerlemeyi sağlayan küçük zaferleri fark etmekle birlikte sürece odaklanmaktır. Son olarak, bu kutlama ve tutar kültürünü geliştirmek, bir alkanlının kimliğinizin bir parçası haline gelmesi için olmazsa olmazdır. Zamanla, kademeli dönüm gerçekleşir ve sürdürülebilir, bağ doğal bir sonuç haline gelir. Bir sonraki bölümde bu güçlü içeriği sonlandıracağız. Temel noktaya ulat bar ne tesadüf ne de mucizevi bir sıçramayla gelir. Bir alkanlının sessiz, sabır ve durdurulamaz birikiminin sonucudur. Her küçük adım, her mikro kazanım, her günlük disiplin an bir araya gelerek kademeli bir dönüm yaratır ve sonunda tüm fark yaratır. Bu yolculuğun anlık sonuçtan ziyade süreçle ilgili olduğunu çoktan fark ettiniz. Ve tam da bu vizyon, gelişim odaklı bir zihniyet, sürekli motivasyon ve içsel güven yaratıyor. Alkanlıklar tekrarlamada ısrarcı olmak, kimliğinizi güçlendirir ve kimsenin sizden alamayacağı güçlü bir ivme kazandırır. Şimdi sizi düşünmeye davet ediyorum. Bugün hangi küçük adımlar atmaya başlayabilirsiniz? Ne kadar küçük olursa olsun, hangi günlük alkanlıklar kademeli dönümünüzün motoru olabilir? Unutmayın, nerede olursanız olun, bir alkan, odaklanma ve disiplinle gelişmek isteyen herkesin ulabileceği bir eğidir. Bu içerik size ilham verdiyse vakit kaybetmeyin. Hemen kanala abone olun, Bildirimleri açın ve bir alkan hayata bugün uygulamaya bağlayın. Bu videoyu sürdürülebilir bariye giden ilk adımı atmayı hak eden biriyle paylaşın. Kişisel gelişim yolculuğumuzda bize katılın.